Merhaba çocuklar. Geçen hafta bölgelerimizi ve bölgelerimizin özelliklerini tanımıştık. Bu hafta ise bu bölgelerde yer alan meslek grupları ile ilgili bilgi vereceğim sizlere. Evet, Ege bölgesi. Ege bölgesinde biz ne demiştik? Tarımın, hayvancılığın, turizmin geliştiği bir bölgeydi hatırlarsanız. Sanayisi gelişmişti. Mesela Ege bölgesinde gelişen meslek grupları nedir? Tarıma dayalı olarak çiftçilik, hayvancılık, mühendislik, işçilik, teknisyenlik, maden işçiliği. Dikkat ederseniz mühendislik, işçilik ve teknisyenlik sanayinin gelişmesiyle ilgili. Fabrikalarda, sanayi kuruluşlarında çalışan kişiler. Maden işçiliği yeraltı kaynaklarının özellikle lignit'in olmasından dolayı maden işçiliğini görüyoruz. Yaz turizmi de çok geliştiği için turizmle ilgili olarak turizm ve seyahat sektörü, tercümanlık ve otel işletmeciliği görmemiz mümkün. Tarımın, hayvancılığın, turizmin ve sanayinin geliştiği Ege bölgesinde bu meslek gruplarını dikkat ederseniz faaliyet alanlarına göre ayırdığımız zaman bunları görüyoruz. Diğer bir bölgemiz İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgesinde de tarım, hayvancılık, turizm, sanayi. Bununla beraber ama İç Anadolu bölgesinde hizmet sektöründe gelişmiş olduğunu gördük. Yine çiftçilik tarımın gelişmesinden dolayı. Ziraat mühendisliği, hayvancılık, tabii ki hayvancılık gelişirse hayvancılığın içinde veterinerlik önemli. Hayvanların sağlığını takip edebilmesi, tedavi edebilmesi için gelişmiş bir sektör. Çobanlık, gıda mühendisliği ve işçilik. Bunlar da İç Anadolu bölgesinde görülen meslek grupları. Marmara bölgesine baktığımız zaman hatırlarsanız dedik ki en yoğun bölgemiz. Ulaşımı gelişmiş, turizm açısından gelişmiş, sanayisi gelişmiş, tarımı gelişmiş bir bölge. Bununla beraber farklı iş alanlarında da çalışma imkanı buluyor insanlar bu bölgede.
Marmara bölgesi özellikle sanayisi İzmit, Bursa ve İstanbul arasında yer alıyor. Sanayisi en gelişmiş olan bölümümüz. Önemli turizm yapılarının, yerlerinin olduğu bölgemiz. Sanayi mesela, sanayi mallarının başında dokuma var, gıda var, hazır giyim bakın, çimento, kağıt, petrokimya ürünleri, beyaz eşya, gemi ve yat sayılabilir. Bu konuda bu bölgemiz en fazla gelişmiş bölgemizdir. Ayçiçeği tarımında da oldukça önemli bir yere sahip. Bursa çevresi zeytin ve ipek böcekçiliğinde, dikkat ederseniz Marmara bölgesinde dokumacılık da çok gelişmiştir. Yani bu bölgede her çeşit mesleğe rastlamamız mümkün. Bundan dolayı da nüfusu çok kalabalık olan bölgemiz. Evet, diğer bir bölgemiz karakteristik ürünler yetiştiren, balıkçılıkla adından bahseden Karadeniz bölgesi. Bitki örtüsü de ormandı hatırlarsanız. Demek ki bu ormanla ilgili, ormancılıkla ilgili iş alanlarında bu bölgede gelişmiş olması lazım. Ve görüyoruz. Ağaç ve ağaç işçiliği, marangozluk, binalarında ağaçtan yapıldığını, keresten yapıldığını düşündüğünüz zaman burada bunu görmemiz mümkün. Çiftçilik, çay, fındık ve kivi. Sanayi, çay ve tütün fabrikaları bakın Karadeniz bölgesinde. Madencilik, kömür ve bakır. Orman mühendisliği, orman işçiliği. Bu bölgede en gelişmiş iş alanları. Diğer bir bölgemiz var ki Güneydoğu Anadolu bölgesi. GAP'la, sulamayla bu bölgede tarım yapılmasını sağlamıştı GAP, hatırlarsanız. Şimdi bakalım bu bölgede hangi meslek grupları yer alıyor? Çiftçilik. Biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu bölgesinde Antep fıstığı, fıstık, mercimek ve buğday tarımı çok önemliydi. Hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, madencilik, petrol biliyorsunuz Batman'da çıkarılıyordu rafineride. Bu yüzden de madencilik de ileride. Sondaj teknikerliği, bunu da petrole bağlıyoruz çocuklar. Sanayi, Demiştim hatırlarsanız, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en gelişmiş ili, sanayisi gelişmiş, nüfusunun da en yoğun olduğu il Gaziantep'tir. Ki burada da görüyoruz. El sanatları, bakır işçiliği bu bölgeye has bir meslek grubu olarak görülüyor. Diğer bir bölgemiz var. Çok fazla tarım ürününün, hatırlarsanız çok fazla tarım ürününün yetişmediği, büyükbaş hayvancılığın yapıldığı, yükseltisinin fazla olduğu bölgemiz ki Doğu Anadolu bölgesi. Çiftçilik görüyoruz. Hayvancılık, özellikle büyükbaş hayvancılık, Karsçe, kaz ve ördek gibi kümes hayvancılığı Doğu Anadolu bölgesine hastı. Süt işleme, Kars, Ardahan ve Iğdır peynir üretimi, özellikle Doğu Anadolu bölgesinde kaşar peyniri meşhurdur çocuklar. Veterinerlik ve çobanlık. Hayvancılıktan dolayı çobanlık da burada gelişmiş meslek grupları içinde yer alır. Ama dikkat ederseniz çok fazla çeşitlilik yok. Tabii ki iklimine bağlı, yer şekillerine bağlı. En fazla biz çeşitliliği Marmara bölgesinde gördük, Ege bölgesinde görüyoruz, Akdeniz bölgesinde görüyoruz. Çünkü yeryüzü şekilleri, iklimi, ulaşımı bu bölgelerde gelişmiş. Evet, Akdeniz bölgesi. Çiftçilik var. Pamuk, Çukurova. Pamuğun yetiştirildiği ovamız meşhur Çukurova. Seracılık, Anamur muz seracılığının yapıldığı, Akdeniz'de tüm ürünlerin, meyve ve sebzelerin yapıldığı seracılık önemli. Hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, keçi yetiştirme, ormancılık, turizm, devasa büyük otellerin bulunduğu, dış turizmin özellikle çok fazla olduğu bölgemiz. Ve iş imkanı sağlıyor bakın. Çünkü otellerde bir sürü alanda insanlar çalışıyorlar. Turist rehberliği, madencilik ve el sanatları. El sanatlarında da özellikle halıcılığın ve de dokumanın ilerlemesindeki en önemli neden pamuk. Bu bölgede pamuğun çok fazla yetişmesi, bu alanda insanların iş sahibi olmasına neden oluyor.
Evet. Ekonomik faaliyetlerin ülke ekonomisinde önemli bir yer tuttuğunu biliyoruz çocuklar. Biz ülkeleri gelişmiş ve gelişmemiş ülkeler olarak ayırt ettiğimiz zaman tarım ve hayvancılıkla uğraşan ülkelerin gelişmediğini, sanayisinin gelişmiş olan ülkelerin gelişmekte olduğu, gelişmiş ülke olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Mesela Latin Amerika, Güneydoğu Asya, Orta Doğu, Güney Asya, Sahra Altı, Afrika gibi az gelişmiş ülkelerde insanlar daha çok tarım alanında, hayvancılıkta ama uğraşıyorlar. Ama Avrupa'da, Doğu Amerika'da, Kanada'da insanların sanayi içinde yer aldığını görmemiz mümkün. Mesela biz gelişmiş ve gelişmemiş ülkeden bahsediyoruz. Gelişmiş ülke nedir? Gelişmiş ülke ekonomisi yüksek olan, insanların refah düzeyinin yüksek olduğu ülkelerdir. Nedir? Kişi başına düşen milli gelir yüksek. Doğum oranı az, ortalama ömür uzun, kentleşme oranı yüksek, halkın çoğu ikinci ve üçüncü faaliyetlerde çalışıyor. Çünkü gelişmiş ülke olduğu için enerji tüketimi çok, okur yazar oranı yüksek, ulaşım iletişim gelişmiş, ham madde ithal ediyor, sanayi ürünlerini ihraç ediyor. Bakın, sanayi ürünlerini sattığınız takdirde gelişmekte olan, gelişmiş olan bir ülke oluyorsunuz. Gelişmemiş ülkeler. Milli gelir az, doğum oranı fazla çocuklar, ortalama ömür kısa, kentleşme oranı düşük, halkın çoğu birinci faaliyetlerde çalışıyor, enerji tüketimi düşük, ulaşım, iletişim gelişmemiş, okuma, okur yazar oranı az ve ham madde ihraç ediyor, sanayi ürünleri alıyor. İşte bu yüzden bu tip ülkelere de gelişmemiş ülke diyoruz. Türkiye ise, çocuklar, Türkiye ise gelişmekte olan bir ülke özelliğini taşımakta. Sanayimiz ilerlediği takdirde biz de gelişmiş ülkeler içinde yer alabiliriz. Evet çocuklar, bir dahaki dersimizde bu dersimizde üretimle ilgili bilgiler verdim. Bir dahaki dersimizde tüketimle ilgili bilgiler verebilirim. Teşekkür ederim.